Merhaba, Haber Aktüel'e hoş geldiniz. Bugün önemli bir gün. Bugün Dünya Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Dayanışma ve Mücadele Günü. Bu anlamda kadınlar bugün meydanlardaydı, sokaklardaydı. Türkiye'nin dört bir yanına sokağa çıktılar ve bir kez daha haykırdılar. Kadına şiddetin son bulmasını istediler. Aslında uzunca bir zamandır Türkiye'de kadına yönelik şiddet konusu gündemin birinci sırasında yer alıyor. Ama ne kadar önlem alınsa da kadına yönelik şiddette, şiddet konusunda bir türlü geri adım atılması söz konusu olmuyor. Şiddet sarmalı daha da derinleşiyor. Tabii böylesi özel bir günde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz de sözü kadın milletvekillerine bırakma kararı aldık. Bu anlamda kadın milletvekilleriyle konuşacağız ve onların bakış açısıyla bu sorun nasıl çözülür onu anlamaya çalışacağız. Ve bu anlamda ilk konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Milletvekili Candan YÜCEER. Evet, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Özgür Bey.
Ee, kadına şiddet konusu gerçekten uzunca bir süredir gündemin birinci sırasında. Ee, çok konuşuluyor, çok tartışılıyor ama şiddet sarmalı bir türlü önlenemiyor. İstatistikler, veriler gerçekten ürkütücü bir rakamlar ortaya koyuyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Kadının hala adı yok mu?
Aslında şöyle değerlendirmek lazım. Biraz önce siz de ifade ettiniz. Gerçekten kadınlar doksanlı yıllardan beri özellikle kadın mücadelesinin e, hareketlenmesiyle ve farkındalıkla beraber meydanlarda. Ama o günden bugüne baktığımızda kadınlar lehine çok şeyin değiştiğini söyleyemeyeceğiz. En azından bizim lehimize. Maalesef e, o günlerden bugüne baktığımızda e, hatta tablonun daha da kötüye gittiğini söylemek abartı değil. E, geçenlerde Aile Sosyal Politikalar Bakanı e, Sayın Fatma Şahin yazılı bir açıklama yaptı e, bütçe değerlendirmelerinden sonra. Biz dedi en güçlü dedi anayasayı yaptık dedi. En güçlü şu an anayasaya şey yasaya sahibiz dedi. Ee, İstanbul Sözleşmesi, İstanbul'da imzalanan sözleşmede Avrupa ülkeleri çekince gösterirken biz hiçbir çekince göstermeden ilk imzalayan ülke olduk dedi. Gerçekten e, geçen sene e, Mart ayında sekiz Mart'a yetiştirdiğimiz biliyorsunuz altı bin iki yüz seksen dört sayılı kadına karşı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanun gerçekten güçlü bir kanun. Ee, İstanbul Sözleşmesi'nde de gerçekten e, bir sürü Avrupa ülkesinin çekinceleri oldu. Biz ilk imzalayan ülkelerden biriyiz. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Yani gerekse mevzuattaki yapılan düzenlemeler, e, uluslararası sözleşmelerin altında imzalarımız, bunlar olumlu şeyler. Ama hani baktığımızda o günlerden bugüne e, ki bir sene oldu yasanın çıkmasına, bir buçuk seneye yaklaştı. E, rakamsal olarak sizin de dediğiniz gibi baktığımızda maalesef kötümser tablonun devam ettiğini, hatta şiddetin, cinayetin, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin arttığını da görüyoruz. Bunu sadece bizler ifade etmiyoruz. Ben burada muhalefet olarak, muhalefet milletvekili olarak e, sadece e, iktidarı eleştirmek istemiyorum.
Ya da iktidar milletvekillerine çıkıp sadece işte kendi yaptıklarını, kendini övmesini de istemiyorum. Ben gerçekten bir kadın olarak, bir milletvekili olarak kadın sorununun çözülmesini istiyorum. Ve bunu da ancak sorunun özüne inerek ve çözüm yollarını hep beraber saptayıp bu yolda mücadele ederek vermemiz gerektiğine inanıyorum. Bakın e, tablo çok ilginç. Yani o günden bugüne kadın cinayetleri azalmış mıdır diye sormamız lazım. Ya da e, kadına karşı şiddet azalmış mıdır sormamız lazım. Yargıçlar, yargı mensupları cinsiyetçi kararlar vermiş midir? Azalmış mıdır bu sormamız lazım. Ya da gerçekten bu soruna karşı hükümet, hükümetin bakanı ama adında da maalesef kadın adı yok. Ben şunu söylemek istiyorum, yani bunu da ifade etmemiz lazım. Ee, ne gerek var, olmasa da olur diyebilirsiniz. Ancak bir ülkede ailede değil de kadın ve çocuklarda ciddi anlamda sorun varsa, kadınların sorunu varsa, artık bu yaşamsal bir tehdide dönüşmüşse o bakanlığının adı Kadın ve Çocuk Bakanlığı olmalıdır. Yani siz e, tecavüze taciz diyerek, vahşete şiddet diyerek, bakanlığın adını Aile Bakanlığı yaparak bu felaketin, bu vahşetin üstünü örtemezsiniz, görünmez de yapamazsınız. Dolayısıyla sorunun özü ve çözümü konusunda özellikle tüm partilerin, tüm sosyal tarafların, toplumun, erkeklerin, kadınların üzerinde ortak mutabakata vardığı bir şey var. E, diyoruz ki bizler, evet hep beraber bunu ifade ediyoruz samimiyetimizle. Sorunun özümü, çözümü de zihniyet sorunu. Dolayısıyla bu anlamda eğer biz bu sorunu tamamen çözmek istiyorsak, artık ayağımızda pranga olmasını istemiyorsak, gerçek anlamda güçlü Türkiye, demokratik Türkiye diyorsak ve bu talebimizde samimiysek, kadın sorununun özünün de çözümünün de zihniyet olduğu ve zihinsel dönüşüme ihtiyaç olduğu gerçeğini bir kere kabul etmemiz lazım. Ama bu kabulle beraber bunu dönüştürücü e, politikaları güçlü, en güçlü seviyede de e, güçlü bir iradeyle uygulamamız lazım. Sanırım en büyük eksiklik burada. Çünkü e, evet yasalar konusunda ciddi anlamda düzenlemeler var. Çok da güçlü yasalar, gerçekten öyle. E, eksikleri olmakla beraber bunlar güçlü ama e, rakamlara da baktığımız gibi, sizin de ifade ettiğiniz gibi sorunu çözmediğini görüyoruz.
Evet, yani istatistiksel rakamlar gerçekten e, oldukça ürkütücü. iki bin on üç yılının altı ayında seksen sekiz kadının cinayet sonucu öldürüldüğü, yedi kadının tecavüze uğradığı, yüz elli beş kadının ise bir erkek tarafından yaralandığı ortaya konuyor.
Evet.
Gerçekten ürkütücü rakamlar. Şimdi bugün kadınlar eylemdeydi dedik. E, meclise yürüyenler de oldu. Ee, özellikle Kadına Karşı Cinayetleri Durduracağız platformu bugün meclise yürüdüler ve onların bir talepleri var. Türk Ceza Kanunu'nda değişiklik istiyorlar. Bir cümlelik bir değişiklik. Cinsel yönelim ve cinsiyet nedeniyle işlenen cinayetlerin nitelikli suç sayılmasını istiyorlar. Bu düzenleme bu işi çözer mi? Bir de e, neden böyle bir adım atılamıyor meclis çatısı altında?
Yani öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Biraz önce de siz de ifade ettiniz. E, rakamlar hep bizim aleyhimize. Ve e, uluslararası sözleşmelere, yasal mevzuattaki gelişmelere, yeni bir plan düzenlemelere rağmen biz e, olumlu bir adım e, gelişme sağlayamadık. Dolayısıyla bu yasal anlamdaki düzenlemelere, eksiklerin giderilmesini ya da mevzuattaki boşlukların tamamlanmasını çok önemsiyorum. Ama tek başına yeterli olacağına da inanmıyorum. Biraz önce söylediğim sebeplerden dolayı bunun tek başına yeterli olacağına inanmıyorum. Çünkü bu bir e, yasal bir sorun değil. Bu toplumsal kanayan bir yara, sosyal bir sorun. Kadınların önündeki engellere baktığınızda e, en fazla karşılaştığımız sıkıntıların e, güçsüz kadınlar olduğunu, yani eğitim imkanından, ekonomik anlamda bağımsızlığını elde edememiş kadınların daha çok şiddete, cinayete maruz kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla kadın sorununu bu çerçeveden değerlendirmek lazım. Dört ana başlık altında toplayacak olursak ekonomik hayatta bir fırsat eşitliği sunmak zorundayız kadınlara. Ekonomik olarak güçlendirmek zorundayız. Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamak zorundayız. Tabii ki kadına karşı şiddeti, cinayeti önlemek zorundayız. Yani onun haklarıyla beraber can güvenliğini sağlamak da e, devletin en birincil görevi diye düşünüyorum. Ve son olarak da tabii ki e, bu da çok önemli. Siyasette kadın temsilini artık arttırmamız gerekiyor. Çünkü ama şöyle de bakmak lazım. Bu sorunların dışında başka sorunları yok mudur kadınların? Vardır tabii ki. Ama bu sorunlar diğer sorunlar içinde çok önemlidir. Çünkü kadın sorunu bütüncül bir sorundur. Dolayısıyla böyle yaklaşmak lazım. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak da gerçekten kadın sorununa bütüncül olarak yaklaşıyoruz. Çünkü eğitim imkanından faydalanamayan kadın ekonomik bağımsızlığı olmadığından dolayı aile içi şiddetten uzaklaşamamakta. E, onu yapamadığı için eğitim hakkından ve iş gücü e, hayatından uzak kaldığı için de e, bu kaynaklar çünkü çok önemli. E, kadın temsili olarak da e, maalesef temsil edilemiyor. O yüzden de belki e, kadın sorunları ve kadın dostu politikaları yeterince tartışıp konuşup gündemimize alamıyoruz. E, hala erkek egemen e, politikalara ve bakışa devam ediyoruz. İşin özü bu. Bir de şunu da çok ifade etmek istiyorum. Bu çok önemli bir sorun. E, tekrar altını tekrar altını çizmek istiyorum. Bu yaşamsal bir sorun. Ee, tabii ki acıları karşılaştırmak istemiyorum ama e, gündemde olduğu için Türkiye'nin uzun zamandır e, gündemini meşgul eden bir terör sorunumuz var. E, terör sorunu nasıl e, insanların e, yaşamıyla beraber birlik ve beraberliğini, birlikte yaşama arzusunu e, baltalıyorsa, gerçekten e, kadın sorunu, kadına şiddet ve cinayet de e, aile bütünlüğünü, kadın ve erkeğin birlikte yaşam isteğini gerçekten azaltıyor. Dolayısıyla e, geçen iki bin on iki senesinde teröre, evet, teröre, teröre yüz yirmi üç şehit verdik. Kadın cinayetlerine yüz yirmi beş kadını şey, e, kurban verdik? Bu çok önemli. Bu çerçeveden bakıp gerçekten kadın sorununu sahiplenmemiz gerekiyor. Kadın sorununu eğer sahiplenmezsek bu sorunu çözebileceğimize inanmıyorum. Ama o irade e, olduğunu düşünüyorum. Bu toplum bunu bir an önce aşmak zorunda. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, kadına şiddet konusu Türkiye'nin en önemli gündem maddelerinden bir tanesi.